Evet arkadaşlar, bakın burada ilginç bir durum var. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi burada incir vardı burada arkadaşlar. Şöyle kalın büyük ağaçlar vardı. Pek inciri iyi değildi. Çok çabuk kurtlanıyordu. Biz bunu haşladık. bir, iki, üç, dört, beş kafa olarak haşladık. dört tanesi dört kafa güzel tuttu. Şunlar çok güzel tuttu. Bir tanesi, şu bir tanesi mızıkçılık etti bu. üç kalem attık buna. bir, iki, üç. Kakma aşı yaptık. Şu kalem tuttu sadece. Şu ikisi mızıkçılık yaptı. Tutmadı. Şimdi şu kalem niye tutmadı bu şekilde? Niye tutmadı ki derken şöyle baktım. Kalem çok sağlam duruyor yerine. İyi çakmışım yani. Güzel çakmışım. Şöyle baktım arkasından. Şuralardan kaynama yapmış arkadaşlar. Şöyle gösterebilirsem. Ama kalem patlamamış, patlayamamış. Bıçağın ucuyla şöyle baktım kaleme. Kalem yaş. Kalem yaş duruyor. Neredeyse koparıyordum şöyle. Bıçağın ucuyla baktım, kalem yaş. Tamam dedim, dokunmuyorum. Arkadaşlar bu kalem seneye patlayacak.
İnşallah.
Muhtemelen patlayacak. Çünkü yemyeşil duruyor kalem. Açamamış. Seneye takip edeceğim. Size bu kalemin neticesini göstereceğim baharda. Böyle bu şekilde patlamayan kalemleriniz varsa hemen koparmak yerine, böyle tutup koparmak yerine şöyle bıçağın ucuyla şöyle bir kaleme bakın. Kalemde yaşlık, yeşillik, yaşlık alameti varsa bu şekilde, böyle bu şekilde dokunmayın arkadaşlar kaleme. Bu kalem muhtemelen patlayacak. Aynısı şurada olmuştu. Bunda olmuştu. Biz bunu, bunu geçen sene haşladık. Şu kalemi tuttu buradan, çok güzel sürdü. Sonra kurumaya başladı. Geri şuraya kadar kurudu.
Aynen baktık biz kaleme, kalem yaş. Şöyle şu kadarcık bir mesafeden şuradan kestik tepesini. Şuradan. Baktık kalemle, kalem yaş. Sonra bir sürdü arkadaşlar. Şuradan bir patladı şu tarafından. Bakar mısınız?
Üç kol birden attı.
Bakar mısınız? Böyle bu şekilde eğer patlamayan, daha doğrusu şu şekilde patlamayan kalemleriniz varsa hemen koparıp atmak yerine bıçağın ucuyla bakın. Bu şekilde yaş canlılık alameti varsa dokunmayın arkadaşlar. Bu muhtemelen ilkbahara çok güzel patlayacak. Yani ağacın bu tarafında dolduracak bu kalem. Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize eee, hayırlı günler, sevgiler, saygılar.